Yağmurlu bir gecede bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında yüce direğe doğru yürüyen kırk bir Türk yiğidi. Esirliği kabul etmeyenlerin hikayesi. Yere düşen gök bayrağı yeniden yükseltmek için dövüşmeyi, gerekirse ölmeyi göze alan kırk bir çeri, kırk ve bir çeri Bozkurt soylu Türk'ün Kürşat'ın hikayesi. bin dört yüz sene önce Türk esir düşmüştü. Türk devletsiz kalmış, ümitleri sönmüştü. Çin'in tek hedefi vardı: Türk'ü yok etmek, Türk'ü Çinleştirip tarih sahnesinden silmek. Hangi bozkurt esirliğe dayanabilirdi ki? Hangi bozkurt tutsaklığı kabul ederdi? Daha fazla dayanamadı, ya istiklal ya ölüm diyerek kırk arkadaşını topladı. Bir karar aldılar, ne olursa olsun Türk yok olmayacak. Türk tekrar özgür olacak, Türk tekrar devlet kuracak. Kurt başlı gök bayrak göktürklerinde tekrar dalgalanacak. Bu yoldan dönmek yok diyerek atlarına atladılar. Çin sarayının yolunu tuttular. Sadece kırk bir kişi ile koca Çin sarayını basmaktan korkmayan kahramanlar. Saatlerce vuruştular, korkmadan savaştılar. Türklüğümüzü unutmaktansa şehit düşüp gururumuzla ölmeyi tercih ederiz diye saldırdılar korkusuzca düşmana. kırk bir yiğit binlerce Çinlinin canını alıp yolladı Kızıl Tamu'ya, ama düşmanın durmaya niyeti yoktu. kırk bir kahraman yüz binlerce Çinliye karşı tek tek şehit düşüp uçmağa vardılar. Bir Kürşat sağ kalmıştı, üzerine saldırdılar. Binlerce Çin askeri bir Türk'e karşı saatlerce süren savaştı ama Kürşat yıkılmadı. Kan içinde kaldı, yılmadı. Bıkmadan usanmadan vuruştu. Sonunda şehit oldu ama atından düşmedi. Dimdik ayaktaydı bedeni. Kürşat ölmüştü ama yenilmemişti. Kürşat'ın yaptığı ihtilalden sonra Çin öyle bir korkuya kapıldı ki esir Türkleri serbest bıraktı ve ikinci Göktürk Devleti tekrar kuruldu. Türk yok olmaktan kurtuldu. Kürşat'ın yenilmeyen ruhu yaklaşık bin üç yüz sene sonra bu sefer Anadolu'da yine bir on dokuz Mayıs günü Samsun'a ayak bastı ve ikinci Kurtuluş Savaşı başlattı.